Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili yaylar. Evet, hemen böyle hızlı bir şekilde yaylarla girdik. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi yay olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Sevgili yaylar, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Nerede? Sizin aşk ve sosyal evinizde ve özellikle çocuklarınızla ilgili konular, sosyal hayatınızla ilgili konular, yaşama bakış açınızla ilgili konular gündeme gelmişti. Siz o bakışlar, o yaşam içinde enerjiniz, yetenekleriniz, hobileriniz, yapmak istediğiniz, yapamadıklarınız, yapacağınız bunlar sizin için önünüze böyle bir e, serilmişti. Bunların içinden, içinden seçim yapmanız gerektiğini siz de biliyorsunuz ama bu seçimleri siz değil de evren size neleri seçmeniz gerektiğini, gerektiğini ipucu şeklinde gösterecek. Sevgili yaylar, biliyorsunuz Venüs sizin burcunuzda. Enerjiniz bayağı bir güzel. O inanılmaz güzel. Enerjinizi o kadar güzel çevrenizle iletişim şeklinde gösteriyorsunuz ki siz bile anlayamıyorsunuz neler ve nasıl yaptığınızı. Çünkü gerçek doğal bir hayat akışı içinde böyle günlük hayatınızda akıyor. Güzelliğiniz güzel, hayata bakışınız güzel, enerjiniz güzel, sevgi diyaloglarınız güzel. Bütün bunları yaparken Venüs sizi parlatıyor, ışıldatıyor. Fakat bunların yanı sıra yapacağınız başka konular da var sevgili yaylar. İkili ilişkilerinizdeki dengeyi sağlamak. Venüs karşıda bir Jüpiter etki gerilemesi var. Yani sizin yönetici gezegeniniz yedinci evde geriliyor. Aşkta birazcık böyle biraz yavaşlıyorsunuz. Yoğun temponuzu biraz düşürüyorsunuz. Karşı tarafı daha çok incelemeye başlıyorsunuz. Evet, o dolunay koç sizin böyle kafanızı bir sarstı ama güzel şeyler. Belki de o ikili ilişkilerinizde şimdiye kadar görmediğinizi karşınızdaki kişinin yeteneklerini gördünüz. Belki de o yavaşlayan trafikte kendinizi daha iyi hissettiniz. Yani o kadar şeyler farklılaşacak ki hayatınızda. Bu Venüs retrosu, Jüpiter retrosu, Venüs ilerlemesi sizi biraz daha düşündürecek. Tabii ki henüz daha Venüs retrosu yok. E, bu arada e, sevgili yaylar, bilinçaltınız çok hızlı çalışıyor. Merkür orada. Güneş sizi ayın yirmi dördünden sonra daha baskıcı yapacak. Bazı konularda kendi kendinizi öfkelendirip kendi kendinizi yakmayın, blokajlamayın. Bir şeyi çok takıntı haline getirmeyin sevgili yaylar. Düşündüğünüz konular çok doğru çıkıyor. Neyi düşünürseniz o konuda fark yaratıyorsunuz, yaratıyorsunuz, ön plana çıkıyorsunuz. O ön plana çıktığınız konular sizi biraz yorsa da tam altıncı evinizdeki boğadaki Uranüs retrosu bir anda kafanızın dalgalanmasına neden oluyor. Yani sonuç olarak toplarsak düşündüğünüz şeyleri fırsatlarla birleştirin ama doğru fırsatları tercih edin. Bu arada parasal konular çok önemli tabii ki. Mars sekizinci evinizde.
Yani enerjiniz ve kendinizle ilgili kendinizle yarış halindesiniz. Duygularınız karman çorman. Ama bu karışıklık size iyi geliyor çünkü siz karışıklığı seviyorsunuz. Evet, pazartesiye baktığımız zaman Ay İkizler Burcu'nda birazcık böyle kendinizi daha böyle kafası karışık duygular, inişler, çıkışlar, biraz düşünceli olacaksınız. Karşı tarafın duygu konusunda size ne anlatmak istediğini, ne yapması gerektiğini konusunda biraz kararsızlıklarınız var. Evet, salı, çarşamba, perşembe maddi konular çok önemli. Alışverişler, para kazanma, parayı nasıl harcama, borç alıp borç verme. Pazar günü, cumartesi, cuma, cumartesi, pazarda alıp başınızı bir gitme eğilimi var. Çok güçlü dostlarınızla bir araya geliyorsunuz ve güzel konuşmalar yapıyorsunuz diyoruz. Siz sevgili yaylar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.